Evet arkadaşlar, erkek atlamalı 12 kuyruk bir kulamız. Kanat yapıları bu şekilde. Diğer kanat yapısı da bu şekilde. Çok ürkek bu kuş. Elde çok durmuyor. Bizim orijinal lilalarımızdan dede torun eşlemesi arkadaşlar. Yavruluğunda uçurduk. Ekeliğine kış sezonuna doğru getirdik ama işlerimizden dolayı uçuramadık. O yüzden bir 9 tane 12 tane yapmaya başlıyordu son zamanlarında. Dediğim gibi işten dolayı, havaların kararmasından dolayı çok fazla uçuramadık. Ama bir 9-10 tane yapıyordu. Kuşumuz bu şekilde, atlamaları var. Çünkü soyunda alalık ve beyazlıklar olduğu için zaman zaman bu şekilde veriyor. Bunun annesi cicibaş bir 9 kuyruk. Akraba çok yakınlaşmasından kuyrukları 9 kuyruk bir tane annesi var. Evet, kuşumuz bu. Evet arkadaşlar. Kuşumuz bu şekilde. Kula. Dede torun eşlemesi dediğim gibi. Annesi çok yakın akraba eşlemesinden 9 kuyruk verdi. Öyle bir kusuru var. Normalde biliyorsunuz 12 13 diye gider. Ama ilk defa bu kuşçuluk hayatımda ilk defa 9 kuyruk bir kuş gördüm. O da bunun annesi. Çünkü çok iç içe girdiler 8 seneden beri. Bu da o çok iç içe girmiş kuşun dedesiyle eşleşti. Yani dibinin dibi gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi atlamalı. Bu 9 ile 12 arası böyle sefer yapmaya başlayan, yeni yeni sefer yapmaya başlayan bir kuşumuzdu. Kanadını dizdikten sonra uçum yerine tekrar götürdüm. Orada güzel işler yapmaya başlarken haliyle kış dolayısıyla işlerimiz müsaade etmedi maalesef.
Evet, çok kızgın, sağlıklı. Boyu posu oranı gayet düzgün. Güzel bir kuşumuz. Alana hayırlı olsun.